Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yedi yüz liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Bu oyuncu bilgisayarın verdiği F P S değerlerini video içerisinde söyleyeceğim arkadaşlar. İlk parçadan başladığımızda söyleyeceğim ve bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra yorumları videonun giriş ekranında göreceksiniz. Bilginiz olsun diyor ve ilk parçamızla başlıyorum. İlk parçamız anakartımız. Evet, anakartımız Asus'un A üç yüz yirmi M modelli anakartı. E, üç yüz doksan sekiz lira gibi bir ücreti var şu anda bunun arkadaşlar. üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor. Ayrıca bu bilgisayarın oyunlarda verdiği F P S değerleri C S G O'da yüz altmış beş F P S gördü arkadaşlar. Rust'ta elli yedi F P S görüyor. G T A beşte altmış dört, P U B G'de ise altmış yedi F P S görüyor. Ee, büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. C S G O'da, e, düşük ayarlarda tahminim yüz altmış beş F P S görüyor. Aynı şekilde Rust'ta da düşük ayarlardadır. E, G T A beşte yani ben anlamıyorum nasıl altmış dört F P S alıyor. Biraz daha fazla olması lazım ama benim şu anda notlarım, e, bu yönde. Yani ben bunları, e, benchmark sitelerinden baktım. Ayrı ayrı videolarını da izledim. Yani büyük ihtimal mesela altmış dört diyorsam arkadaşlar altmış yedi altmış sekiz bile görebilir. Belki de daha fazla görebilir. Yani şu anda en kötü, e, düzeyleri söylüyorum sizlere. Büyük ihtimalle düşük ayarlardadır diye düşünüyorum. E, ama dediğim gibi, e, düşük ayarlarda G T A beşte daha fazla F P S verecektir. Bilginiz olsun diyorum. Ve, e, tekrardan anakartımıza dönüyorum arkadaşlar. Anakartımız şu anda bence fiyat performans bandında bir anakarttır arkadaşlar. E, Amazon'un Türkiye deposudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir sıkıntı çıkma ihtimali de yüzde sıfır diyebilirim. Yani yurt dışından falan gelmiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Türkiye deposu tekrar tekrar söylüyor ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet, işlemcimiz teknobiyotik nokta com'dan A M D Ryzen üç bin iki yüz on iki nanometre beş yüz altmış dokuz lira gibi bir ücreti var arkadaşlar. Yani geçen baktığımızda bunun fiyatı ne kadardı bilmiyorum ama beş yüz altmış dokuz liradan düşüktü diye hatırlıyorum. Şimdi bir önceki videoyu izleyen kardeşlerimiz bilecektir illa ki. Şu an dolar ne kadar bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Evet, e, dolar yedi kırk altı olmuş arkadaşlar. Bizde kaçtı ya? yedi kırk bir mi? yedi kırk dört galiba, aynen. Aynen yedi kırk dörtten yedi kırk altıya gelmiş. Yani buna da şükür diyebilirim arkadaşlar. Yani ne bileyim. Ee, yani böyle az az yükselsin bari, yükselecekse öyle bir anda çıkmasın böyle. Şuraya bakar mısın arkadaşlar ya, bir anda yükselmiş. Bir aylık yaptık. Bir yıllık yaptığımızda arkadaşlar görüyorsunuz yani, e, iki bin on dokuzda dolar beş yetmiş sekizmiş. E, şu anda yedi kırk altı. Yani inşallah seneye on lira falan olmaz ya. İnşallah yani. Gerçekten on lira falan olsa arkadaşlar artık yani bütün sistemlerimiz dört bin liradan başlar, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, e, bu işlemciyle ilgili fazla bir şey dememe gerek yok. Eğer bütçeniz varsa R X beş yüz yetmiş alabilirsiniz arkadaşlar. Yani darboğaz yapmıyor R X beş yüz yetmiş ile. Bilginiz olsun. Şu anki kullandığımız ekran kartıyla hiç darboğaz yapmıyor zaten. Zaten şu an, e, bizim yaptığımız sistemde hazırı iki bin sekiz yüz lira mı iki bin dokuz yüz lira mı ne, yani tam fiyatını bilmiyorum. Ama biz, e, toplama yaptık. iki bin yedi yüz otuz üç liraya denk getirdik. Yani isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde.
Çünkü toplama yaptığınızda mesela bir parça beğeniyorsunuz. O parçayı takarsınız. Anladınız mı yani? Yani toplama biraz daha böyle sanata dönüyor, öyle söyleyeyim size. Ama hazır da alabilirsiniz. Benim tavsiyem yani hiç uğraşmak istemiyorsanız direkt hazır alın. Ama hazır almak istemeyen kardeşlerimiz için bu video birebir diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz gene e, bizhesapla nokta com'dan iki yüz elli dört lira gibi bir ücreti var arkadaşlar. Şu anda gene piyasadaki en ucuz RAM'lerden biri budur. E, aynı RAM'i ben kullanıyorum arkadaşlar. Ondan da şu an e, tercih ediyorum. Mert atmıştı bunu bana. E, bu aralarda Mert dedim de yani kimseye e, dönüş yapamıyorum arkadaşlar. Kimseyle konuşamıyorum bazı sıkıntılardan ötürü. Yani kimseye dönemiyoruz ama yakın zamanda böyle bir dönüş yapacağız. Yani yorumlara falan da cevap veremiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece yani böyle on on beş yirmi tane yoruma cevap verebiliyorum. Oysa ki altmış ila yüz arası yorum geliyor ortalama. Yani elimden geldiğince ama arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım bundan sonra da. Bu arada arkadaşlar bu RAM'den bir tane alacağız. Yani şu anda bütçemiz bunu kaldırıyor ve bir tane RAM bizim için yeterli olacaktır. Yani şu anda çoğu oyun arkadaşlar on altı gigabayt RAM istiyor. Mesela Microsoft Flight Simulator çıktı, bu yeni sürümü. Gerçekten arkadaşlar yani e, nasıl desem sizlere, RAM yiyor, oyun RAM yiyor ya. Ve aşırı derecede bir grafiği var yani. Bugün oynadık arkadaşımla da. Ya muhteşem bir şey gerçekten ya. Arkadaşım satın aldı ve biraz oynadık. Gerçekten oyunu o kadar olağanüstü yapmışlar ki yani birebir zaten haritadan çekiyorlar. Yani düşünün yani Google Maps'ten böyle dışarıyı görüyorsunuz ya arkadaşlar. Aynı şekilde onu çekiyorlar öyle oyuna. Oyundan görüyorsun. Ama tabii ki de Google Maps'in haritası değil. E, Bing Tares'in haritasıydı. Gerçekten oyunu muhteşem yapmışlar ama yani birebir dışarıda gördüğünüz evlerin falan hepsinin aynısı var yani. on numara beş yıldız yapılmış diyebilirim. Gerçekten yeni nesil oyunlar artık yani on altı gigabayt RAM'e geçecektir yavaş yavaş arkadaşlar. Bunu demeye çalışıyorum en başta da. Bakalım ya, bu FIFA'da çıkıyor arkadaşlar. Ee, herhalde kısa süre içerisinde çıkacak. dört yüz küsür lira fiyat çekiyorlar ama alacağım yani, ne kadar olursa olsun alacağım yani. FIFA'ya gerçekten para verilir yani benim gözümde. Neyse arkadaşlar, buraya fazla uzatmak istemiyorum yani. Bu oyun konusuna gelirsek ben hiç susmam yani. Çünkü oyun konusunda diyecek çok şeyim var yani, aşırı derecede fazla. Neyse ama bir sonraki parçamıza geçelim biz. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz n on bir nokta com'dan Team Group markalı S S D yorumlarına gelecek olursak altmış dört tane yorum var arkadaşlar. Her videomda bunun neresi tercih ediyorum. James Tank'ı tercih etmez oldum bu aralar ama bir sonraki videoda büyük ihtimalle tercih edeceğim. En son alan arkadaşımız iki gün önce almış arkadaşlar. Ondan önce bir gün alan olmuş. Yani hepsi kaliteli falan filan yazmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani kötü bir durum yok kesinlikle. Ee, bununla ilgili bazı problemler var diyen arkadaşlarımız olabilir ama bence gidin bizzat birebir kullanan arkadaşlarımızla konuşun bu konuyu. Yani bir yıldır iki yıldır kullanan arkadaşlarımız oluyor bazı markaları, modelleri. Onlarla gidin konuşun arkadaşlar. Gidip forumlardan e, kulaktan dolma bilgiler edinmeyin. Gerçekten yani sizin cebinize zarar olacaktır bu bilgiler. Yani hiç e, çok iyi bir parçaya bile çok kötü parça muamelesi yapılabiliyor bazı yerlerde. Ama siz onlara kulak asmayın arkadaşlar. Her zaman e, cebinizi düşünün. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız kasa ve güç kaynağımız. Evet, kasa ve güç kaynağımız Dark'ın beş yüz altı kasa ve güç kaynağı dört yüz otuz bir lira gibi bir ücreti var. beş yüz altı arkadaşlar, dediğim gibi dahili güç kaynağı da ya bizim için çok çok yeterli güzel bir kasa diyebilirim. Özellikle bu dolar kurunda yani alabileceğiniz en iyi kasalardan ve güç kaynaklarından biri budur bence.
Onun haricinde yani e, farklı bir şey de demeyeceğim arkadaşlar yani. İlla kaliteli bir şey alacağım diyorsanız yani elli altmış lira daha fazla vererekten güç kaynağını ayrı ve kasayı ayrı alabilirsiniz. Ki benim tavsiyem odur sizlere ama hiç uğraşmak istemiyorsanız ki bu kasada çok meş ve güzel bir kasa. Bunu almanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız BioStar'ın R X beş yüz altmış modelli ekran kartı sekiz yüz elli üç lira gibi bir ücreti var. Şu anda en ucuz buradadır arkadaşlar. D F S bilgisayardan tercih edecektim. Normalde orada dokuz yüz otuz üç liraydı. Ben de burayı tercih etmek durumunda kaldım. Yani, e, bunu ben iki üç saat önce baktım arkadaşlar. Şu an yani fiyatı da değişmemiştir büyük ihtimalle. Mesela dün baksaydım bugün tekrar bakardım D F S bilgisayara. Geçen bir şey geldi arkadaşlar başıma. Bir tane RAM'e baktım, iki yüz doksan lira fiyatı vardı. Ertesi gün aynı siteye girdim, iki yüz elli lira fiyatı vardı RAM'in ya. Gerçekten fiyatlar çok oynayabiliyor. Stoklarına göre değişiyor herhalde. Ondan ötürü gene bir D F S bilgisayar kontrol etmek isterdim iki üç saat sonra ama tahminim yani yüzde doksan ihtimalle fiyat değişmemiştir. Değişmişse ama onu eklerim büyük ihtimalle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sitemiz bu kadardı. Sitemize ek olarak da monitör önerimiz şu olacaktır. Game Power arkadaşlar, ben bunun flat ekranını kullanıyorum, düz ekranını kullanıyorum. Normalde başka bir monitör tercih etmiştik fakat onun linkinde bir problem çıktı. Ben de bunu, e, tercih ettim tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunun, e, flat düz ekranını kullanıyorum. Bu yirmi dört inç, ben yirmi yedi inç kullanıyorum ayrıca arkadaşlar. Ben, e, bin beş yüz liraya almıştım. bin beş yüz elli liraya mı? bin beş yüze mi ne almıştım? Yani şu anda benim aldığım monitörün fiyatı ortalama bin yedi yüz bin sekiz yüz lira. iki bin liraya bile bulabiliyorsunuz bazı yerlerde. Ama stok bittiği için arkadaşlar net bir fiyat yok internette. Ama kesinlikle bunu almanızı tavsiye ederim. Farklı monitör öneriniz varsa da yorumlarda bekliyorum diyorum. Ve videomuzu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.